Esenyurt'ta otomobil firmasına ait yetkili servis binası alev alev yandı. Yetkili servis binasında çıkan yangın paniğe neden oldu. Binanın dış cephesinden yükselen alevler ise cep telefonu kamerasına yansıdı. Yangın, saat on sekiz sıralarında Esenyurt ilçesi Gökevler Mahallesi'nde bulunan Mercedes-Benz firmasına ait yetkili servis binasında çıktı. Edinilen bilgiye göre, dört katlı binanın üçüncü katının dış cephe yalıtımında oluşan yanma, bir anda büyüyerek diğer katlara da sıçradı. Servis binasındaki vatandaşlar tahliye edilirken, yangında herhangi bir yaralananın veya mahsur kalanın olmadığı öğrenildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Binanın alev alev yandığı o anlar ise çevredeki vatandaşların cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.